Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda muhteşem bir hesap var. Gördüğünüz gibi hesapta bütün karakterler var ve neredeyse hepsinin de e, onuncu seviye ve yıldız gücü var. E, hesabın max olması için sadece mister P ve e, Sprout'un e, maxlamamız lazım. Yoksa hesap max. Gördüğünüz gibi on sekiz bin kupa. E, hesapta bayağı, yani neredeyse yarı, yarı karakterde skin var. Shelly'de zaten bu bedava. Panda Nita var. E, Şövalyecesi var. Noel Baba Mike var. Yani okuyorsunuzdur büyük ihtimal, okumama gerek yok. Pam'de zaten skin yok. Frank'te yok. Tara'da muhteşem bir skin var. Buna bayılıyorum zaten. Jin'de yok. Aslında Jin'de, Jin'le oynayayım ben şimdi. Ee, Max. Bunda yok. Yok. Bunda e, otuz taşlık e, skin var. Hemen ben olanları göstereceğim. Şöyle. Yanımda bu arada Eralp var. Hesabın sahibi de arkadaşım Demir. Onun da kanalını üste koyacağım. Abone olup videolarını beğenmeyi unutmayın. Heh, Carl da var. Evet. Böyle müthiş bir hesap. Şimdi ee, yanımda Eralp var. Eralp'e bırakıyorum sözü.
Evet, merhabalar. Bu arada Brawl Stars'a hemen kısa bir bilgi vermek istiyorum.
Nasılsın?
Brawl Stars'ı şu an takipte kalın, Instagram ta- Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çünkü oyuna Bee'nin yeni skin'i geliyor. Ee, Astronot Bee diye. Çok güzel bir skin. Ee, beğeneceğinizi um- umuyorum yani.
İyi, tamam. O zaman hemen başlayalım mı kanka?
Başlayalım kanka.
İyi. Evet arkadaşlar, şu anda ee, başladık. Ben Jin'i aldım. Eralp de ee, Leon aldı. Aslında efsanevilerle mi oynasaydım ya? Hayır yapma. Heh, tamam. Jin'in aksesuarına hastayım zaten. Tek o yüzden oynuyorum bunu. Ele bir korsan falan olsa bu müthiş olurdu ama.
Gel şunu
Şu anda çok kasıyor. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Ben de bayağı bir kasıyor.
Sen mi oldun? Sen, sen, sen mi?
Sen al, sen al. Ya da ben aldım, ben aldım.
Kanka hadi, kanka hadi alırsın onları hadi. Kanka hadi. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika.
Kanka bunlar beşlik ya. Çok sıkıntı bunlar.
Bir dakika.
Aman.
Bir dakika. Ben alayım.
Aman aman sakın de al onu hallet kanka. Ben sana can basacağım. Azıcık yavaşla yavaşla yavaşla. Heh. Öldün kanka, öldün.
Ee, Kanka saklanmaya. Bak o aşağıda birisi var.
Ölüyorum kanka. O, bu- Hayır, o bana zıplarsa var ya içimden geçer.
Dur dur. Bir dakika şurayı sıksın biraz. Sık. O zıplasın zıplasın şu an çok iyi. Aa bir dakika.
Tak. Aa, uzaklaştıramadım. Kanka yapma yapma, öleceksin. Öldürür o seni.
Evet öleceğim ben büyük ihtimal bu arada, benim olsun.
Öldün kanka.
Prova gideyim.
Olsun.
Zaten öleceğim.
Neyse arkadaşlar hemen e, ikinci hesaplaşmaya girelim. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar şu anda girdik hesaplaşmaya. Ben Tara aldım. Abi yapma ya. Hiç olmazdı. Tam video çekerken internet e, kafayı yiyor. Kanka o sakın vurmasın sana. Bayağı götür canını dedim ve vurdun. İyi dört olduk dört. Ben şu şeyi alayım mı? Aha alamadım.
Al al.
Aman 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 aman.
Öldü öldü. Oo ben öldüm.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Kanka ben öldüm. Aynen. Kaç kaç kaç.
Hop aldım. Hayır. Geçmiş olsun Frank.
Kanka al onu.
Elindeyken onu alacaksın.
Kanka al al. Keşke dibine gitsin.
Buna bak kanka, hiç ulti harcamam. Direkt şöyle dalıyorum ben buna. Hoşça kal tatlı şey. Yüzde yüz birinciyiz. De yani müthiş oynayan biri gelirse sıkıntı olabilir.
Orada bir şey var mı?
Yok yok. Aha. Seni de e, alalım.
Gel şuraya gel. Oh, oh. Oh.
O yok Grove yok. O, onu alamayacaksın. Heh.
O adam. Bir dakika gel.
Hop ben şuraya bastım.
Öldüm. Aa.
Gel sen oraya. Ver canımı. Ver ver ver.
Nereye git ben?
Kanka şuna bayılıyorum ya. Aman.
Kanka Tara'nın
Şurada biri var biliyorum.
Tara'nın ultisi yani sana can mı basıyor?
Ay, yıldız gücü şey kanka. Ee, ikimize de basıyor.
Kanka dur, o bende, kanka dur, o bende.
Tek sana değil.
Ah be. Çok şey.
Aha o basacak ha. Aldım.
Tamam birinciyiz. Senin sayende. on yedi çok iyi.
Ya sen kim Allah dur. Ar <gasps> arkadaş çok sıkıntı, arkadaş çok sıkıntı. Al kanka onu, onu, onu al.
Kanka hayır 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 ya oğlum.
Ben ikisini de ikisini de aldım. Şuraya ultiyi de attım. Ve birincilik.
Adam
Çok iyi oynadık.
fenasın başa belası.
Kutu açılımı videosu yapalım mı yakında?
Efendim?
Ben para yatırayım. Yakında kutu açılımı videosu yapalım mı?
Yapalım.
İyi. Ee, arkadaşlar klanımız YouTube Stars. Gelmeyi unutmayın. Ee, her hafta turnuva yapıyoruz. Ee, diğer turnuva haftaya pazar. Yani yok, bu hafta pazar. Diğer turnuva haftaya pazar. Ee, zaten e, ilk turnuva videomuzu da izlemediyseniz onu da üste bırakacağım. Eralp'in kanalını ve Demir'in kanalını da üste bırakacağım. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.